<laughs>
Anne, lütfen ağlama.
Manfred, arabayı durdur.
Neden?
Sorun nedir?
Arabayı durdur dedim.
Tamam.
İneceğim. Sen arkada oturuyorsun. Bu yüzden kendimi boğulmuş gibi hissediyorum.
Ne oldu? Divya.
Ne oldu? Her şey yolunda mı? Divya bana Tanuca'nın telefonları dinlediğini söyler söylemez ona aynı modelden başka bir telefon satın almasını önerdim. Herkes fikrimin ne kadar dahice olduğunu gördü. Tanuca'nın Divya'dan şüphe ettiğine inanmaya hazır değildin. Eğer sana bütün bu fikri vermeseydim yakalanırdın. Purab, ne oldu? Her şey yolunda mı?
Şu anlık yolunda. Ama artık Tanuja Divya'ya yardım ettiğimizi biliyor ve buna sessiz kalmayacağından tamamen eminim.
Tanuca, senden özür dilerim. Beni affet. İstemeden duygularını incittiğim için senden özür dilerim. Lütfen beni ailemden ayırma. Çünkü ben onlarsız ne yaparım bilmiyorum. Lütfen.
Anne, niye özür diliyorsun? Sen hiçbir şey yapmadın. Özür dilemesi gereken kişi o.
Divya. Divya, ağlama. Ben seninleyim.
Yuvraj, neden bahsediyorsun sen? O son 3 aydan beri burada. Ama biz ikimiz 25 yıldır birlikteyiz. Ve ona güvenerek bana tokat attın. Ve beni evden atmak için 25 saniyeni verdin sadece. Onun için sadece 25 saniye. Sadece 25 saniye. <laughs> 25 yılı sadece 25 saniyede çöpe attın sen. Ona inandın. <laughs>
Anne!
Divya, Divya, üzgünüm Divya.
Bir bak Tanuca. Tanuca ne yaptığına bir bak. Bu bizim ilk kez kavga edişimiz değil, tamam mı? Bundan önce de birçok birçok kavgamız oldu ama bundan sonra tekrar konuşmaya başlamamızın bayağı uzun süreceğini düşünüyorum. Aramızdaki bağın ne zaman düzeleceğini bilmiyorum. Tekrar tekrar konuşmaya başlamamız mümkün olabilir ama bu güven ve inanç geri gelmeyecek. Bugün eşime ilk kez tokat attım. Tanuca ne yaptığına bir bak. Sana körü körüne güvendim. Ne söyleyip durduysan bir bak Tanuca. Ben de sana güvenmeye devam ettim. Evet. Bugün bana verdiğin yaralar hayatım boyunca kalacak. Tanuca bak sana ne söyleyeceğim biliyor musun? Ben sadece bununla asla yüzleşmemen için sana dua edeceğim.
Bekle Yuvraj.
Yeter. Artık bir şey söyleme. Sürekli ama sürekli yalan, sürekli problem. Her şey daha da kötüleşecek.
Kapa çeneni Yuvraj. Daha sonra tövbe edeceğiniz bir şey için böyle şeyler söylemene gerek yok. Hadi Divya'ya git. Sana ihtiyacı var.
Git abi. Hadi. Babaanne, hadi gel. Seni odana çıkarayım, olur mu?
Herkes bana gerçeği söyleme şansı verdi. Hatta en kötü zamanda bile bana şans verdiler ama ben bunu ispatlayamadım. Divya'nın Prab'la olan bağını maalesef ispatlayamadım. Burnuma kötü kokular geliyor. Divya bir şeyler yapmış olabilir. Karakolda olan konuşmaların hepsi yalandı ama mesele şu ki bunu nasıl yaptı? Divya'nın Prab'a tokat atmadığını bizzat gördüm ama bu yalanları nasıl ortaya çıkartacağım? Ayrıca tüm bunları Rishi'ye nasıl açıklayacağım? Onu yalan söylemediğime nasıl inandıracağım?
Tanuca'yla konuştun mu? Bugün onu çok güzel azarladın değil mi?
Ben telefonumla uğraşıyordum sadece.
Bugün onu azarlayabileceğini düşünmüştüm. Ama bu tür bir şey yapacağını da tahmin ediyordum senin tabii. Ne de olsa o senin gözden değil mi? İşte bu yüzden. Tüm bu süre boyunca sadece izlemeye devam ettin sen.
Tamam Rano. Ben Tanuca ile konuşacağım.
Tüm mülkünü bize teslim ettikten sonra ne yapacağımı göreceksin sen.
Ne? Ne yapacaksın?
Onu bu evden kovacağım ve bu sefer, işte bu sefer sen hiçbir şey söylemeyeceksin.
Sadece güvenini. İnan bana yalan söylemiyorum Rishi.
Anne? Uyumadın mı sen?
Hayır oğlum. Yaşananlardan sonra gözüme uyku girmedi. Hiç uyuyamadım.
Anlamıyorum anne. Tanuca bunu niye yapsın ki?
Tanuca'nın bunu neden yaptığını biliyorum. Ailedeki herkes arasında fitne çıkarmak için yaptı. Evet oğlum. Hepimiz ona günü mahvetmemesini söyledik ama o yine yapacağını yaptı. Bak, eğer Divya'yı yalancı çıkarsaydı gününün mahvolacağını da biliyordu. Divya yalan söylememesine rağmen, hatta bu konuda gerçekler de ortaya çıktı. Ama yine de Yuvraj'la arası yok yere açıldı. Ve şu anda kötüler. Tanuca ailede kendini gösteremiyor. Bu yüzden de Divya'nın yükseltilmesine hep karşı çıkıyor. Bugün Divya'yı suçladı. Yarın kim bilir kimi suçlayacak. Ah, tam bir baş belasıyla karşı karşıyayız oğlum. Oha, olamaz. Bütün bunlara inanamıyorum ben.
Tanuca.
Özür dilerim babaanne. Bugün onun yalan söylediğini ispatlayacağıma emindim ama hiçbir şey ortaya çıkaramadım, inan. Şu an sadece haksızım ve yalancıyım. Hem de bütün ailemin gözünde. Divya'ya karşı delil topladım. O da benim yanlış düşündüğümü sonunda ispatladı ve herkes ona inandı. Babaanne, sen bana güveniyor musun?
Hayır. Seni seviyorum kızım. Kalbinin doğru söylediğini, niyetinin iyi olduğunu biliyorum ama burası... Yani dünya çok kötü bir yer. Her adımı dikkatlice atman gerekir. Sen biraz acele ettin kızım.
Haklısın babaanne.
Bu acele bana çok pahalıya mal oldu. Her şey elimden kayıp gitti. Aşkım, güvenim, yeminlerim, her şeyim. Rishi gittikçe benden uzaklaşıyor. Bana olan güveni tükeniyor. Bu çok korkunç.
Korkacak bir şey yok kızım.
Var babaanne. Rishi beni artık sevmeyecek.
Gel, buraya otur. Gel. Düzelecek yakında. Her şey düzelecek. Unutma.
Rishi'yi çok seviyorum. Onun için her şeyi yapabilirim. O benim eşim, her şeyim.
Her şey yoluna girecek. Senin onu sevdiğini, onun seni sevdiğini biliyorum. Korkacak bir şey yok kızım. Bir şey yok. Korkma sakın.
Baba çok yanlış şeyler yaptın.
Ben üzgünüm gerçekten. Gerçekten özür dilerim. Divya'nın Purab'a yardım ettiğini düşündüm.
Öyle mi düşündün? Vay canına.
Hey, Nakul, bu kadar kaba olma.
Ne oldu anne? Hayır, izin ver, tamam mı? Herkesin önünde konuşmadım. Şimdi izin ver bana. Baba, sadece düşündün ve sonra da tüm bunları yaptın. Hem de sonucunun ne olacağını düşünmeden. Hiç mi aklına gelmedi annemin doğruları söyleyeceği? Sana gerçekten inanamıyorum baba. Sana çok saygı duyuyordum ama...
Nakul, babanla böyle konuşma. Onun tek suçu herkese güvenmesidir. Ama benim dışımda.
Divya, Divya. Lütfen Divya. Üzgünüm Divya. Her şey o kadar hızlı oldu ki ne yapacağımı şaşırdım. Tepki vermek ve açıklamak için zamanım olmadı. Arabada elini tuttuğumda da...
Elimi tuttuğunda mı? Yuvraj, sen beni evden atmaya çalıştın. Hem de aynı eli tutarak, hatırlıyor musun acaba? Biliyor musun? Artık elimi tutmanı bile sevmiyorum. Sana en çok ihtiyacım olduğu zaman da orada sen yoktun Yuvraj.
Divya, Divya.
Baba, annemi bir süre yalnız bırak.
Ana! Ana! Bana güven ne olur. Ne olursa olsun bunun için çok özür dilerim. Senin için bir kız kardeş gibi olduğumu...
Sadece o değil. Ben senin gerçek kız kardeşinim. Bırak dünya karşında olsun. Ben hep senin yanında olacağım. Sen merak etme.
Teşekkür ederim.
Böyle bir sevgiyi uzun süre sonra görmek. Ama artık uyuyun kızlar. Yoksa yorgunluktan bayılacaksınız. Hadi.
Lütfen babaanne. Bir süre yalnız kalmama izin ver. Ben sonra aşağı inerim, olur mu?
Hadi babaanne.
Divya size yalan söylüyor. Onun sevgisi sahte. Bu kadın hepimizden nefret ediyor.
Tanuca, işte şimdi bittin sen. Eğer sen orada olmasaydın o zaman tüm bunlar yaşanmazdı. Ailemle benim arama giremezdin.
Kimse araya girmedi.
Hayır Ahana. Tanuca benimle ailem arasına girmeye çalıştı. Herkes bana karşı oldu. Herkesin benden şüpheleneceği sıkıntılara sebep oldu. Ağlamaktan bir hal oldum. Çok kötüyüm. Şu halime baksana. Gözlerim şişti ağlamaktan.
Bu gözyaşlarını görüyorum. Ama acını hiç de göremiyorum canım. O nerede?
Acı mı?
Evet, acı. Bunu Tanuca'nın gözlerinde görüyorum. Kimsenin ona güvenmemesinin acısını. Herkesten uzaklaşmanın acısını. Onun yüzünden üzülen herkesin acısını. Ama Divya kalbin kırılmışa benziyor. Fakat nedense buna dair hiçbir işaret göremiyorum.
Babaanne, baksana Ahana Tanuca'nın tarafında görünüyor. Onun da benimle sorunları var anlaşılan. Neden böyle babaanne, neden böyle?
Bana neden böyle olduğunu söylüyorsun değil mi? Ben de yalan söylemediğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim babaanne, bana güvendiğin için.
Ama Tanuca'ya karşı da şüphem yok.
Babaanne, neler diyorsun sen?
Şunu bir türlü anlayamadın gitti. Ateşin olmadığı yerden duman tütmez.
Hadi gidelim babaanne.
Ateş olmadan duman olmazmış. Seni bunak. Senin ve Ahana'nın her zaman Tanuca'yı destekleyeceğini biliyordum zaten. Sahi o nerede acaba?
Aa Tanuca, burada yalnız mısın? Ne yapıyorsun? Tanuca, gerçekten üzgünüm. İnsanlar benim yüzümden senin hakkında yanlış şeyler düşündü. Senden nefret ediyorlar. Seni yalnız bıraktılar. Hepsi benim yüzümden. Yalvarıyorum, lütfen beni affet. Lütfen Tanuca. Ama sen de yarım hikayenle gerçeklerin ortaya çıkacağını düşündün. Onlara ondan sonra ne olduğunu neden söylemedin? Ne anlatabilirdin ki? Hiçbir şey olmamıştı. Herhangi bir tokat ya da şikayet olmadı. Üstelik sen uzun süredir beni takip ediyordun değil mi? Ve ben hiçbir şey yapmadım. Ama birkaç gözyaşı döktüm ve sonra ne hale geldin? Oh hayır. Neredeyse unutuyordum. Yengene tokat atmayacak mısın? Bunu hiç düşünmedin mi? Hadi yap Tanuca.
Tabii ki. Sana tokat atmayacağım. Ama seni Purab'da ilk gördüğümde sana gelip vurmamak için kendimi çok zor tuttum. Seni mahvedeceğim. İnan bana.
Yeter. Asıl tokatı bugün ben sana attım. O tokatın sesi yoktu. Ama muazzam miktarda acısı vardı. Neyse, bir süre unutmazsın. Yanlış olan kişi bendim. Ama sen kendi kuyunu kazdın. Değil mi Tanuca? Ama sen de çok iyi biliyordun ki bu evde en eski gelinlerdenim. Ve anlaşmamız gerekiyordu. Bana saygı duymak zorundaydın. Ama hayır. Sen beni takip ederek hatalarımı ispatlamaya çalıştın. Ne oldu sonra? Bak işte şimdi o kadar kızdım ki ne yapacağım şimdi sana? Ne yapsam, ne yapsam bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Aa, tabii ya. Seni incitebilmek için tek şeyi incitmem gerekiyor. Tabii ki aileni.
Aklından bile geçirme. Benim aileme dokunmayı aklından bile geçirme.
Vay canına, sevgiye bak. Sözünü ettiğin duygu benim içimde de vardı. Ama bu zamanla geçti. Sevgim o kadar çoktu ki. Ama bu aile beni ve Yuvrac'ı üvey çocukları olarak görüyordu. Ve sen bu evin sahibisin. Neden fedakarlık yapıyorsun ki? Bırak. Tekmele gitsinler işte. Ne önemleri var ki senin için? Neden böyle seviyorsun?
Ben senin gibi değilim Divya. Ailemi sırtından bıçaklamam, ailemin düşmanıyla el sıkışmam.
Düşman mı? <laughs> Asıl bu ailedeki herkes senin düşmanın. Ne zaman görsem seni incitmeye devam ediyorlar ve buna rağmen hala onları sevmeye devam ediyorsun Tanuca. Neden?
Bunu asla anlamayacaksın. Ben hayatta olduğum sürece kimse aileme dokunamaz. Bu aileyi ölümün pahasına koruyacağım Divya.
En az senin bu aileyi sevdiğin kadar bu aileye karşı nefretim büyük Tanuca. Ve bugün nefretin sevgiyi nasıl geçtiğini gördün. Resmen yüzüstü düştün. Yüzüstü düştün. Zavallı Tanuca.
Umuyorum ki ayağa kalktığımda beni tekrar yüzüstü düşürmeye halin bile kalmayacak. Ve evet, bu benim ailem. Beni sevip sevmediği umrumda değil ama ben senin gerçek yüzünü en kısa zamanda ortaya çıkartacağım.
Madem meydan okuyorsun, o zaman geri sayım başlasın Tanuca. Çok uzun süre istemiyorum. Bugünden itibaren sadece 7 gün sonra, 7 gün sonra bütün Bedi ailesini sokağa atacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.